Evet, deprem bölgesinde yavaş, deprem bölgesinde hiç istenmeyen görüntüler. Kızılay çadırını taşıyan kamyon şu anda e, talan ediliyor. Çünkü birçok kişi çadır bulamadığından yakınıyordu. Şu anda polis havaya ateş açıyor. Polis havaya ateş açıyor. Evet, çadırlar çadırları, depremzedeler çadırları alıyor. Polis havaya ateş açarak onları durdurmaya çalışıyor. Evet. Şu anda evet. Evet, polis şu anda çok tehlikeli görüntüler. Çadır bulamadık diyen insanlar vardı. Şu anda otobanda <coughs> kamyonun yolu kesildi ve çadırları alıyorlar. Gel Mustafa, Mustafa gel. Gel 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 gel. Mustafa gel. Çok çok şey tehlikeli görüntüler. Şu anda kamyon durduruldu. Polisler önünde havaya ateş açıyorlar. Şu anda Kızılay çadırları talan ediliyor. Türk Kızılay'ı bu çadırları çadır kentlerde kurmak için göndermişti ama yol kesildi ve o istenilen yere gidemiyor ve her yerden insanlar geliyor. Kamyonların üstüne çıktılar. Yavaş, arkana dikkat et. Evet, şu anda büyük bir kargaşa var.
Ben ne bileyim abi ya.
Su dağıtılmıyor akşamdan beri, dünden beri. Buradayız. Kimseye vermiyorlar. Gidin evinize, gelecek.
Gelen bakan, gelen bakan, gelen vali diyor biz her şeye sahip çıkmaya geldik.
Hala gelecek. Tamam mı?
Hali görüyorsun. Çoluk çocuk hep dışarıda.
Dün beşer tane. Demek ki bunlar dağa gidiyor ya. Dağa gönderiyor.
Dur abi şöyle. İnanılmaz görüntüler, dehşet görüntüler. Gel abicim. Niye böyle oldu?
Çoluk çocuk hepsi hasta. Yatıyor. Hiçbir tanesi, hiçbir yetkili bize yardım etmiyor.
Yavaş ezilecekler, yavaş Mustafa gel.
Hiçbir tanesi yetkili yardım etmiyor. Hepsi jandarma içerisinde.
İstenmeyen görüntüler. Kamyon hareket ediyor ama üstünde halen depremzedeler var. Bu ara asker de geldi. Asker de geldi bu arada. Ee, inanılmaz görüntüler, çok tehlikeli görüntüler. Şu anda otoyolda kamyonun önü tekrar kesildi. Tekrar kesildi. Evet. Şu anda Kızılay kamyonu talan ediliyor. Evet, istenmeyen görüntüler. Hiç kimse bir şey yapamıyor. Polis, asker havaya ateş açıyor ama çadırların yarısından çoğu boşaldı. Evet, inanılmaz görüntüler. İnanılmaz görüntüler. Deprem bölgesinde hiç olmasını istemediğimiz görüntüler ama ef, eh, asker bir yandan, polis bir yandan.
Bir düzen kursun da alsın, ben çoluğumla çocuğumla perişan.
Yani işte kendin de halimizi görüyorsun.
Devletin memuruyuz, perişan olduk ya.
Kendin de halimizi görüyorsun.
Yatacak yerimiz yok, kalacak yerimiz yok.
Ya ben yetişkin adamım, dışarıda kalırım. İki aylık bebe bebe ya, Allah'tan kork ya.
Erciş Van Karayolu trafiğe kapandı. Polis havaya ateş açarak grubu dağıtmaya çalıştı ama olmadı. Asker takviye olarak geldi.
Şu anda tabii diğer geçecek olan, evet, orada tekrar ateş açıyorlar. Tekrar tekrar ateş ediyorlar.
Bana kurşun sıktı. Ya çeksene beni. Bana kurşun sıktı. Çek ya. Gel polisi sana göstereceğim kafamla kurşun sıkan polis. Gel. Ben o polis silah sıkan polis. Ulan gel. Ben o polis.
Benim ailemin adam beni jopla dövüyor ya. Çekin şunu. Adam bana jop vuruyor ya. Biz burada bu polisten, memur arkadaşlardan yardım istedik.
Polis. Gel. Gel tek başbakan görsün gel.
Niye, niye böyle oldu bu sefer?
Efendim ben akşamdan beri üç gündür ailem çadır, çadır bulamıyorum. Bu mudur vatandaşlık? Öyle olur mu? Devletin büyüklerine sesleniyorum, bize sahip çıksınlar. Bize bu vatandaşlığı, bize bu vatandaşlığı. Ayıp. Bizim ailemiz yıkılmış, polis bana kafama.